Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Haziran günlerden salı, gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine bakalım. Batı'ya göçmen tepkisi başlıklı haberimiz yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, göç ve mülteciler meselesinde asıl yükü sesi çok çıkan gelişmiş toplumlar değil, kriz bölgelerine komşu bizim gibi ülkeler çekmektedir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'da düzenlenen Küresel Parlamenter Göç Konferansı'na video mesaj gönderdi. Salgının tetiklediği ekonomik krizle birlikte daha fazla insanın yurtlarını ve evlerini terk etmek zorunda kaldığına dikkat çeken Erdoğan, Rusya-Ukrayna arasında devam eden çatışmalarla beraber mevcut mülteci sayısına beş milyon kişi daha eklendi dedi. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak bedelli askerlikte yeni düzenlemeler mevcut. AK Parti milletvekilleri yoklama kaçağı, saklı veya vakaya olup bedelli askerlikten yararlanamayan yükümlülerin bu hizmetten yararlanabilmeleri için kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Sıradaki haberimizin başlığı ise Akşener'den adaylık açıklaması var. Partisinin belediye başkanları ile bir araya gelen İYİ Parti lideri Meral Akşener, bizim Cumhurbaşkanı adayımız sizsiniz sözlerine ben başbakan adayıyım geri dönüşü olmaz yanıtını verdi. Bir diğer haberimizin başlığı ise mahalleli isyan etti. Bursa'da sahibi tarafından terk edilen iki katlı evden gelen kötü kokular mahalleliyi isyan ettirdi. Vatandaşlar uyuşturucu bağımlıların mekanı haline gelen binanın Osman Gazi Belediyesi tarafından temizlenmesi çağrısında bulundular. <clears throat> Hemen altındaki habere bakacak olursak yavru baykuşu itfaiye kurtardı. İnegöl'de meydana gelen olayda apartmanın hava havalandırma boşluğuna düşen yavru baykuş itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Sağlık kontrolünden geçen yavru baykuş doğaya salındı. <clears throat> Sürmanşette ise gözlerimiz Yıldırım'da. Yıldırım'da tatil eğlenceli başladı. Yıldırım Belediyesi'nin cazibe merkezinde düzenlediği Yıldırım'da Yaş Çocuğu Şenliği sona erdi. Şenlik alanına gelen tüm çocuklar üç gün boyunca gönüllerince eğlenerek eğitim yılının yorgunluğunu attılar. Ve Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cesur keşif köpekleri. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yurt içi ve sınır ötesinde gerçekleştirilen operasyonlarda cesaret ve çeviklikleriyle ön plana çıkan keşif köpekleri Bursa'da zorlu eğitimlerden geçiriliyor.
Bursa Haber gazetemizin on beşinci sayfasında Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımız kolları sıvıyorlar. Bursaspor Sportif Direktörü İsmail Ertekin ve Teknik Direktör Tahsin Tam, Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerindeki çalışmalarına resmi olarak başlıyor. İkili yeni sezon planlaması yaparak takım kadrosunu da oluşturacak. Ve millilerimizden tam beş madalya. Portekiz'de düzenlenen Para Yüzme Dünya Şampiyonası'nda mücadele eden yüzme milli takımı beş madalya kazandı. on iki on sekiz Haziran tarihleri arasında düzenlenen Para Yüzme Dünya Şampiyonası'nda Sümeyye Boyacı, Sevilay Öztürk, Koral Berkin Kutlu, Emine Avcı, Elif İldem ve Meryem Nur Tunu'dan oluşan milli takım bir altın, iki gümüş ve iki bronz madalya olarak toplam beş madalya kazandı. Buradan kendilerini tebrik ediyoruz. Filenin Efeleri ise ikinci oldu. iki bin yirmi iki S E V Avrupa Altın Ligi dörtlü final maçında Çekya'ya yirmi bir yirmi beş, yirmi iki yirmi beş, yirmi beş yirmi bir ve yirmi beş yirmi yedilik setlerle üç bir mağlup, mağlup olup A Milli Erkek Voleybol takımı turnuvayı ikinci sırada tamamladı. Bir diğer gazetemiz olan Gazete Bursa'dayız. Gazete Bursa'nın bugünkü manşetinde ise beton mikseri dehşeti başlıklı haberimiz yer alıyor. Sürücüsü kalp krizi geçiren beton mikseri karşı şeride geçerek otomobile biçti. Otomobilde bulunan baba ve iki oğlu hayatını kaybetti. Mikser sürücüsü olay yerinde can verirken iki kişi ise yaralandı. Hemen altındaki habere bakacak olursak bayram öncesinde otobüs biletlerine yüzde altmış beş zam var. Akaryakıt fiyatlarına yapılan zamlar sonrası Ramazan bayramından bu yana otobüs bilet fiyatları da ortalama yüzde altmış beş zamlandı. Otobüs firmaları bir buçuk ile iki saat arasında değişen mesafeler için yüz yirmi T L ücret alırken yirmi saat ve üzeri yolcular için firmalar altı yüz elli ile yedi yüz elli T L arasında ücret talep ediyor. Öte yandan otobüs biletleri ile ilgili yeni dönemde başladı. Otobüs biletleri artık taksitle satılacak. Sıradaki haberimiz ise Mudanya Üniversitesi'nden. Uludağ Üniversitesi tam destek veriyor. Yeni eğitim öğretim yılında kapılarını açmaya hazırlanan Mudanya Üniversitesi önemli konuklarını ağırladı. Bursa Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saim Kılavuz ve senatör üyeleri Mudanya Üniversitesi'ne hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Bursa Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saim Kılavuz, Mudanya Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Gıyasettin Bingöl'ün kendi öğrencisi olduğunu vurgulayarak bilgi birikimlerimizi genç Mudanya Üniversitesi'ne aktaracağız. Mudanya Üniversitesi'nin Bursa'ya ve Türkiye'ye faydalı olmasını temenni ediyorum açıklamalarında bulundu. Sürmanşette ise Bursa Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz oldu. Hakimler ve Savcılar Kurulu birinci Dairesince hazırlanan yirmi iki iki bin yirmi iki Adli ve İdari Yargı Ana Kararnamesi beş bin yetmiş beş adli yargı, üç yüz elli bir idari yargıdan olmak üzere toplam beş bin dört yüz yirmi altı hakim savcının görev yeri değiştirildi. Açıklanan kararnameye göre Bursa'nın yeni Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Solmaz oldu. Eski Başsavcı Gökhan Şen ise İstanbul Başsavcı Vekilliğine atandı.
Bursa Meydan Gazetesi'ndeyiz. Manşetimizde yine tatil yolunda ölüme gittiler başlıklı haber yer alıyor. Bursa'da beton mikseri içinde aynı aileden beş kişinin bulunduğu otomobile çarptı. Avşa'ya tatile giden Korkmaz ailesinde baba, iki oğlu ile mikser sürücüsü öldü. Anne ve kızı ise ağır yaralandı. Ve gözlerimiz Yıldırım'da, Yıldırım gibi tatil başlıklı haberimizdeyiz. Yıldırım Belediyesi Yıldırım'da Yaz Çocuk Şenliği etkinliklerinde binlerce çocuğa unutamayacakları dolu dolu üç gün yaşattı. Başkan Oktay Yılmaz, minik yavrularımızın tebessümlerine şahitlik edip mutlu olduk dedi. Sıradaki haberimizin başlığı ise Altın Karagöz heyecanı başladı. İki yıl aradan sonra Bursa'da bu yıl otuz dördüncüsü organize edilen Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması'nda iki yedi Temmuz'da gerçekleştirilecek. Yarışmaya son hazırlıklar yapılıyor. Ve bir sonraki haberimiz deneme üretimi Ağustos ayında. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG için çalışmalar Gemlik tesisinde devam ederken deneme üretimi Ağustos ayı başında başlayacak. Seri üretime ise Ekim ayı sonunda geçilmesi planlanıyor. Sürmanşette ise Batı'ya mülteci tepkisi başlıklı haberimiz var. Cumhurbaşkanı Erdoğan mülteciler konusunda Batı ülkelerine tepki göstererek göç ve mülteciler meselesinde asıl yükü sesi çok çıkan gelişmiş toplumlar değil, kriz bölgelerine komşu bizim gibi ülkeler çekmektedir. Onlar hiçbir sorumluluk üstlenmiyor, dedi. Bu haberle bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.